Tek gözlüdür. Bir gözü kördür. Diğer gözü patlamış üzüm tanesi gibi betimlenmiştir. Alnında kafir yazılıdır ve bu yazıyı her mümin açıkça okuyabilir. İnsanları kandırmak için doğaüstü güçlere sahip gibi görünür. Gökyüzünden yağmur yağdırdığı, kurak yerlere su getirdiği ve bolluk verdiği anlatılan o kişi, kendini ilah ilan eder ve insanlardan kendisine tapmalarını isteyen kafir. Dünyanın her yerine fitnesini yayacak, ancak Mekke ve Medine'ye girmesi yasak. İnsanları birbirine düşürecek ve büyük kargaşa çıkaracaktır. Hazreti İsa aleyhisselam tarafından Kudüs yakınlarında öldürülecek. Mesih-i Deccal kimdir? Yalancı, hilekar, hakkı batıla, iyiyi kötüye karıştıran kimse manasına gelen Deccal hakkında Kur'an-ı Kerim'de bir bilgi bulunmamaktadır. Deccal'in ahir zamanda ortaya çıkacağı, Allah Teala'nın kendisine verdiği bir takım imkan ve kabiliyetlerle harikulade hünerler sergileyeceği ve böylece bazı insanları saptıracak bir yalancı ve sahtekar olduğunu ise hadis-i şeriflerden öğrenmekteyiz. Nevvas İbni Sem'an radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir sabah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Deccal'den uzun uzun bahsetti. Sonunda yorulup sesini alçalttı. Sonra tekrar yüksek sesle konuştu. Biz onun anlatışına bakarak Deccal'in Medine civarındaki hurmalıklara gelip dayandığını zannettik. Tekrar yanına gittiğimiz zaman üzüntümüzü anlayıp, "Hayrola, bu ne hal?" buyurdular. Biz de, "Ya Resulallah, sabahleyin Deccal'den bahsettiniz. Kah alçak sesle, kah yüksek sesle konuştuğunuz için biz onun hurmalıklara gelip dayandığını sandık," dedik. Bunun üzerine şöyle buyurdular. Sizin adınıza Deccal'den başka şeylerden daha çok korkuyorum. Şayet Deccal, ben aranızdayken çıkarsa, onun oyununu bozar, delillerini çürütürüm. Eğer ben aranızdan ayrıldıktan sonra çıkarsa, artık herkes kendini ona karşı savunup korumalıdır. Zaten Allah Teala müminleri onun kötülüklerinden koruyacaktır. Deccal, kıvırcık saçlı, patlak gözlü, cahiliye devrinde ölen Abdüluzza bin Katan'a benzeyen bir gençtir. Sizden onu gören Kehf suresinin baş ve son tarafından onar ayet okusun. O, Şam ile Irak arasındaki bir yerden çıkacak. Sağa sola her yana kötülüğünü yayacaktır. Ey Allah'ın kulları! İmanınızı koruyup direnin.
Ya Resulallah, Deccal'in yeryüzünde kalma süresi ne kadardır diye sorduk. Şöyle buyurdular: kırk gündür. Bir günü bir yıl kadar, bir başka günü bir ay kadar, bir diğer günü de bir hafta kadardır. Geri kalan günleri ise sizin bildiğiniz günler gibidir. Biz yine, Ya Resulallah, bir yıl kadar olan günde kılacağımız bir günlük namaz kafi gelecek mi dedik. Hayır, siz namaz vakitlerini ona göre takdir ve hesap ediniz buyurdular. Biz bu defa, Ya Resulallah, onun yeryüzündeki sürati ne kadardır diye sorduk. Şöyle buyurdular: Rüzgarın sürüklediği bulut gibi insanların yanından geçer. İlah olduğunu söyleyerek insanların kendisine iman etmelerini ister. Onlar da iman ederler. Göğe yağmur yağdırmasını emreder. Yağmur yağar. Yere bitki bitirmesini emreder. Otlar, çayırlar biter. İnsanların otlatmaya gönderdikleri hayvanları daha gösterişli, semiz ve sütleri daha bol olarak döner. Daha sonra başka insanların yanına giderek onları kendine inanmaya davet eder. Fakat onlar kendisine inanmayıp teklifini geri çevirirler. Deccal de yanlarından ayrılıp gider. Lakin sabahleyin suları çekilip çayır ve çimenleri kurur, hayvanları da helak olur. Deccal bir ören yerine uğrayıp definelerini ortaya çıkar der. O harabedeki defineler, arı beyinin peşinden giden arılar gibi Deccal'in arkasından gider. Sonra Deccal, baba yiğit bir genci yanına çağırıp onu kılıcıyla ikiye biçer. Vücudunun her parçası bir yana düşer. Ardından ona seslenir. Delikanlı gülümseyen bir çehreyle ona doğru gelir. Deccal böyle işler yaparken Allah Teala Mesih bin Meryem aleyhisselamı gönderir. Mesih, boyanmış iki elbise içinde ellerini iki meleğin kanatları üzerine koyarak Dımaşk'ın doğusundaki Akminare'nin yanına iner. Mesih, parıldayan yüzüyle başını yere eğince saçlarından terler damlar. Başını kaldırınca inci gibi nurani damlalar dökülür. Onun nefesini koklayan kafir derhal ölür. Nefesi baktığı yere anında ulaşır. Mesih, Deccal'in peşine düşer. Onu Kudüs yakınındaki Babülüt'te yakalayıp öldürür. Sonra İsa aleyhisselam, Allah Teala'nın kendilerini Deccal'in şerrinden koruduğu bir takım insanların yanına gelir, onların yüzlerini okşayarak Deccal fitnesinin sona erdiğini söyler ve kendilerine cennetteki yüksek derecelerini haber verir.
Şüphesiz Deccal fitnesi, insanoğlunun yeryüzünde göreceği en büyük fitnedir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Hazreti Adem'in yaratıldığı zamandan kıyametin kopacağı ana kadar Deccal'den daha büyük bir fitne yoktur buyurmuşlardır. Bu sebeple bütün peygamberler ümmetlerine bu fitneden söz etmiş ve onları ikaz buyurmuşlardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Deccal'in fitnesinden Allah'a sığınmış, dolayısıyla bizim de ondan Cenab-ı Hakk'a sığınmamızı tavsiye etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, büyük Deccal'den önce ümmetinden otuz kadar yalancı Deccal çıkacağını, bunların kendilerini peygamber olarak tanıtıp ben Allah'ın elçisiyim diyeceklerini haber vermiştir. Gerçekten de tarih boyunca anlatılan cinsten nice yalancılar çıkmış. Allah Teala onların hepsini kahreylemiştir. Büyük Deccal de şüphesiz aynı akıbete uğrayacak, rezil ve zelil olacaktır. Deccal nasıl ortaya çıkacak? Rib'i bin Hıraş şöyle anlatır. Ebu Mes'ud el-Ensari radıyallahu anh ile birlikte Huzeyfe İbni Yeman'ın yanına gittim. Ebu Mes'ud ona, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den Deccal hakkında duyduklarını söyleyebilir misin? Dedi. Huzeyfe radıyallahu anh da şunları söyledi. Deccal, yanında bir su ve bir de ateş olduğu halde ortaya çıkacak. Bazılarının onun yanında gördüğü su, gerçekte su olmayıp yakıcı ateştir. Bazılarının onun yanında gördüğü ateş de gerçekte ateş olmayıp soğuk ve tatlı bir sudur. Sizden Deccal'e kim yetişirse ateş olarak gördüğü tarafta bulunsun. Zira o tatlı, içimi güzel bir sudur. Sahih-i Müslim'de geçen bir rivayete göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ben Deccal'in yanında ne bulunduğunu iyi bilirim. Onun beraberinde iki nehir vardır. Biri beyaz su gibi görünür, diğeri yanan ateş gibi. Bir kimse Deccal'e yetişirse, ateş şeklinde gördüğü nehre gelip gözünü yumsun. Sonra başını eğerek ondan içsin. Çünkü o soğuk sudur buyurmuştur. Daha başka rivayetlerde, Deccal'in yanında cennet ve cehenneme benzer iki şey bulunduğu, onun cennet dediği şeyin ateş, yani cehennem olduğu da belirtilmektedir. Nemrud'un dağ gibi ateşini İbrahim aleyhisselama gül bahçesi yapan Allah Teala, Deccal'e kanmayan, onun oyununa gelmeyen imanlı kişilere bu sahtekarın sözde ateşini tatlı ve serin bir su yapacaktır. Onun ateşi müminlere hiçbir zarar veremeyecektir.
Muhtemelen Deccal, insanları sağlam bir imtihandan geçirmesi, gerçek müminle öyle olmayanı birbirinden ayırması için kendisine büyük imkanlar verilmiş büyük bir fitnecidir. Müminler Deccal'ı yalanlamalı, yanındaki ateş gibi, cehennem gibi görünen şeyden korkmamalıdır. Zira o, aslında ateş değil rahmettir. Cehennem değil, cennettir. Deccal'den korunacak şehirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Mekke ile Medine dışında Deccal'in ayak basmadığı bir yer kalmaz. Mekke ile Medine'nin bütün yollarında saf tutmuş melekler bu iki şehri korur. Deccal, kumlu, çorak bir yere iner. Ardından Medine üç defa sarsılır. Allah Teala orada bulunan kafir ve münafıkları dışarı çıkarır. Deccal'in yeryüzünde Mekke ile Medine dışındaki bütün yerleşim bölgelerini dolaşacağını, dolayısıyla herkesin onunla çetin bir imtihana tabi tutulacağını bu hadis-i şerif açıkça beyan etmektedir. Allah Teala iki harem bölgesini, yani Mekke-i Mükerreme ile Medine-i Münevvere'yi ve dolayısıyla orayı terk etmeyen samimi Müslümanları Deccal'den koruyacaktır. Deccal'in peşinden gidecekler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. İsfahan Yahudilerinden Taylasanlı yetmiş bin kişi Deccal'in ardından gider. Deccal'e inanan ve ona değer verenler arasında Yahudiler en önde yer alacaklardır. Deccal, yeryüzünün her yerini dolaşacağı gibi İsfahan'a da gidecektir. İsfahan Yahudilerinden Taylasanlı yetmiş bin kişi ona arka çıkacaktır. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz içinde Ümmü Şerik'in de bulunduğu bir mecliste Deccal'den söz ederek, "İnsanlar Deccal'den kaçıp dağlara sığınırlar" buyurmuşlardı. Yiğit İslam mücahidlerinin Deccal karşısında tutunamayıp kaçmaları, Ümmü Şerik'i hem üzmüş hem de meraklandırmıştı. Bu sebeple, "Ya Resulallah, o gün Araplar nerede olacak?" diye sordu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "Onlar o gün pek azdır" buyurmak suretiyle Deccal'in karşısında duramayacaklarını, onun şerrinden ve fitnesinden kaçıp kurtulmaya çalışacaklarını ifade ettiler. Yedi şey gelmeden evvel acele ediniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Yedi şey gelmeden evvel salih ameller işlemekte acele ediniz. Yoksa siz gerçekten bir. İbadeti, helal ve haram hudutlarını unutturan fakirlik, iki. Azdıran zenginlik, üç. Her şeyi bozup perişan eden hastalık.
dört. Aklı ve idraki zaafa uğratarak saçma sapan konuşturan ihtiyarlık. beş. Ansızın geliveren ölüm. altı. Gelmesi beklenen şeylerin en şerlisi Deccal ve yedi. Kıyametten başka bir şey mi beklediğinizi sanıyorsunuz? Kıyamet ise belası en müthiş ve en acı olandır. Deccal ortaya çıkınca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle anlatmışlardır. Deccal ortaya çıkınca müminlerden biri onun bulunduğu tarafa doğru gider. Deccal'in silahlı adamları onun önüne çıkarak "Nereye gitmek istiyorsun?" diye sorarlar. "Şu ortaya çıkan adamın yanına" der. Deccal'in adamları, "Sen bizim Rabbimize inanmıyor musun?" diye sorarlar. O da, "Bizim Rabbimizin gizli bir yanı yok ki, onu bırakıp başkasına inanalım" der. Deccal'in bazı adamları, "Öldürün şunu" derler. Bir kısmı ise, "Tanrınız haberi olmadan bir kimseyi öldürmeyi yasaklamadı mı?" derler ve o mümini Deccal'in yanına götürürler. O mümin Deccal'i görünce diğer müminlere, "Ey müminler! Bu adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendisinden bahsettiği Deccal'dir" diye seslenir. O zaman Deccal adamlarına, "Bunu iyice bir dövün" der. Onu dövmek üzere tutarlar. Deccal tekrar, "Yakalayın şunu, yarın kafasını" der. Sırtına ve karnına vurarak onu dayaktan geçirirler. Bu defa Deccal, "Bana iman etmiyor musun?" diye sorar. O mümin, "Sen yalancı Mesih'sin" der. Deccal'in emri üzerine onu testereyle baştan aşağı ikiye biçerler. Deccal o zatın ikiye bölünen cesedinin arasından yürüyüp geçtikten sonra ona, "Ayağa kalk" der. O da doğrulup kalkar. Deccal tekrar, "Bana iman ediyor musun?" diye sorar. O ise, "Senin hakkındaki kanaatim iyice pekişti." Dedikten sonra halka dönerek, "Ey insanlar! O benden sonra artık kimseyi öldürüp diriltemez" der. Deccal onu kesmek için yakalar. Fakat Allah Teala o müminin boynundan köprücük kemiğine kadar olan kısmı bakır haline dönüştürür. Bu sebeple Deccal ona bir şey yapamaz. Bunun üzerine Deccal onu ellerinden ve ayaklarından tutup fırlatır. Halk onu cehenneme attığını zanneder. Halbuki o cennete atılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sözlerini şöyle tamamladılar. İşte bu mümin, alemlerin Rabbine göre insanların en büyük şehididir. Deccal'in mahiyetini, onun hile ve düzenbazlıklarını çok iyi bilen bu müminin Hızır aleyhisselam olduğunu söyleyenler olmuştur.
Deccal'in silahlı adamlarının yanında Deccal'e meydan okuyan bu şuurlu müminin, bizim Rabbimizin gizli bir yanı yok ki, onu bırakıp başkasına inanalım demesi, müminlerin Cenab-ı Hakk'ı bütün sıfatlarıyla tanıdıklarını, onun varlığından, birliğinden ve kudretinden asla şüphe etmediklerini, onun kusursuz ve mükemmel olduğuna iman ettiklerini ifade içindir. Bu durum, fitneler ve manevi tehlikeler karşısında gönüllerin marifetullah ile feyizlenmesinin ne kadar mühim olduğunu ortaya koymaktadır. İman ve irfanıyla Deccal'in karşısında yiğitçe dik duran o müminin hali, ahir zaman fitneleri ve kıyamet alametlerine dair Kur'an ve sünnet bilgisinin bir mümine ne kadar faydalı ve lüzumlu olduğunu da açıkça ortaya koymaktadır. Bu hadis-i şerif, Deccal belasının ortaya çıktıktan bir müddet sonra tamamen biteceğini göstermektedir. Dolayısıyla bu fitneyle imtihan edilecek müminlerin vazifesi, imanlarına daha sıkı sarılarak asla gevşememek ve korkuya kapılmadan Deccal'e karşı iman cesaretiyle direnmektir. Deccal'in özellikleri. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Bütün peygamberler ümmetlerini yalancı ve kör Deccal'in tehlikesine karşı uyarmışlardır. Şunu bilin ki onun bir gözü kördür ama sizin aziz ve celil olan Rabbiniz tek gözlü değildir. Deccal'in iki gözünün arasına kafir, kefere diye yazılmıştır. Onun bu gözü, üzüm salkımından dışarı fırlamış üzüm tanesi gibidir. Bu ve benzeri hadis-i şeriflerde bildirildiği üzere Deccal'in bazı vasıflarını şöyle hulasa edebiliriz. Deccal'in iki gözü de sakattır. Sağ gözü, üzüm salkımından dışarı fırlamış üzüm tanesi gibi patlaktır. Sol gözü ise tamamen siliktir, ışığı sönmüştür, görmez. Deccal'in müminler tarafından rahatlıkla görülebilecek, tanınabilecek ve hatırlanabilecek vasıflara sahip olarak yaratılması, Cenab-ı Hakk'ın müstesna bir lütfudur. Fakat o çetin imtihanla karşılaştığında bu ilahi lütfun gereğini yerine getirebilmek, sarsılmaz bir imana sahip olan samimi müminlerin kârıdır. Deccal'in iki gözünün arasına onun yalancılığını göstermek üzere kafir veya kefere diye yazılmıştır. Her mümin, Arapça okumayı bilmese bile kalbine doğacak bir ilham ile bu yazıyı anlayıp sezecektir. İlahi rahmetten nasibi olmayanlar ise okuma bilseler dahi bu yazıyı göremeyeceklerdir. Deccal'in yanında kendilerini imtihan ettiği kişilere mükafat ve ceza olarak vereceği cennet ve cehenneme benzeyen bir şey vardır.
Fakat o yalancının cennet dediği şey aslında cehennemdir. Yani Deccal'in cennet dediği yere giren kimse ona inanmış, oyununa kanmış olduğu için görünüşte cennete, fakat gerçekte cehenneme girmiş olacaktır. Ona karşı çıktığı için Deccal'in cehennemine atılan kimse de aslında cennete girmeyi hak etmiş olacaktır. Deccal'in saçı kıvırcık olup yaşı da oldukça gençtir. İri cüsseli fakat kısa boyludur. Deccal doğu tarafından, muhtemelen Horasan veya İsfahan'dan yahut Şam ile Irak arasında bir yerden çıkacaktır. Allah Teala Mekke ile Medine'yi meleklerle koruyacağı için Deccal bu iki mübarek beldeye giremeyecektir. Deccal, kendisinden önce çıkacak olan otuz kadar yalancı Deccal gibi önce, ben Allah'ın elçisiyim diyecek, sonra da ilah olduğunu söyleyecektir. Deccal, zuhur ettiği zamanda yaşayanlar için ağır bir iman imtihanı olacağından, ona yağmur yağdırma, yeşillikleri kurutma, yer altından defineleri çıkarma gibi büyük imkanlar verilecektir. Deccal'e verilen bu fevkalade güçler, imanı zayıf kimseler için büyük bir tehlike teşkil edecektir. Deccal, Yahudi asıllı biri olduğu için kendisine en çok ilgi gösterip destek verecek olanlar da Yahudiler olacaktır. Deccal sadece bir kişiyi testereyle kesip ikiye biçecek, sonra onu diriltecek, buna rağmen o mümin kendisinin bir yalancı ve Deccal olduğunu yüzüne haykıracak. Bu hadiseden sonra da Deccal artık kimseyi öldürüp diriltemeyecektir. Deccal'i Hazreti İsa aleyhisselam öldürecek ve bu büyük fitneye son verecektir. Deccal'den korunmak için Deccal fitnesinden Cenab-ı Hakk'a sığınmak, Peygamber Efendimizin ümmetine yaptığı mühim bir tavsiyedir. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Biriniz teşehhüdü bitirdikten sonra şu duayı okuyarak dört şeyden Allah'a sığınsın. Allah'ım, cehennem azabından, kabir azabından, hayatın ve ölümün iptilalarından ve Deccal fitnesinin şerrinden sana sığınırım. Ayrıca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Kehf suresinin baş tarafından on ayet ezberleyen kimse Deccal'den korunur buyurmuştur. Yine kaynaklarda Kehf suresinin sonundan on ayet okumanın tavsiye edildiği de kaydedilmektedir. Bu surenin baş tarafındaki ilk on ayette Cenab-ı Hakk'ın zatını ve sıfatlarını bilmekten söz edilmekte ve onun Ashab-ı Kehf'i zalim Dakyanus'un şerrinden koruduğu anlatılmaktadır. Muhtemelen bu alaka sebebiyle Deccal'i görenlerin bu surenin ilk on ayetini okumaları tavsiye edilmiştir.
Hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin "Sizin adınıza Deccal'den başka şeylerden daha çok korkuyorum" buyurmuş olması, esasen imanı kuvvetli kimseler için Deccal'in büyük bir tehlike teşkil etmeyeceğine işaret etmektedir. Şu halde Deccal fitnesinden korunabilmek için takva ehli bir Müslüman olmak, ilmiyle amel eden ihlaslı alimler yetiştirmek, Kur'an ve sünnet istikametinde bir hayat yaşamak lazımdır. Zira ancak böyle kimseler, Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve ihsanı ile Deccal denen hilekarın karşısında yer alacaklar, ona mağlup olmayacaklar ve neticede cenneti hak edeceklerdir. Şüphesiz ki Deccal'i tanımanın en şaşmaz ölçüsü kitap ve sünnettir. Dini bir iddia ile ortaya çıkan insanları daima bu iki ölçüyle mizan etmek gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, eğer Deccal ben aranızdan ayrıldıktan sonra çıkarsa artık herkes kendini ona karşı savunup korumalıdır buyurması da her Müslümanın dinini iyi bir şekilde öğrenmesi gerektiğini göstermektedir. İslam'ı iyice öğrenip yaşadıkları takdirde Deccal'in büyüğü de küçükleri de Müslümanları aldatamayacaktır. Burada şu hususu da belirtelim ki, kıyamet nasıl bütün dünya için fevkalade bir durumsa, kıyametin habercileri olan alametlerin de fevkalade yanlarının bulunması gayet tabiidir. Dolayısıyla kıyamete yakın, bugünkü tahayyül ve tasavvurların üzerinde olan bir takım hadiselerin meydana gelecek olmasına şaşırmamak gerekir. Nitekim bundan kırk elli sene önce tahmin bile edilemeyen şeylerin, ilim ve teknikteki hızlı ilerlemeyle bugün mümkün hale gelmiş olduğu ortadadır. Ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerde haber verilen kıyamet haberleri de vakti gelince mutlaka gerçekleşecektir. Zira Cenab-ı Hak için hiçbir güçlük yoktur. Hazreti İsa'ya Mesih denildiği gibi Deccal'e de Mesih, Mesîhü'd-Deccal denilmektedir. Mesih, silmek manasına gelen meş kelimesinden türemiştir. Deccal'in bu isimle de anılması, kendisinden hayrın silinip alınması veya bir gözünün hiç yokmuş gibi tamamen silinmesi sebebiyledir. Zira Deccal'in yüzünün bir tarafı tamamen dümdüz, dolayısıyla bir gözü kördür. Deccal'e çok seyahat etmesi, mesafeleri silip süpürmesi sebebiyle Mesih dendiği de söylenmiştir. Hazreti İsa'ya Mesih denilmesi ise, onun mübarek elini hastalara sürerek, meshederek iyileştirmesi sebebiyledir. Allah Teala'nın bir Mesih'i diğer bir Mesih ile yok etmesi ne kadar manidardır. Biz, hakkı batılın tepesine bindiririz de o, batılın işini bitirir.
Enbiya suresi on sekizinci ayeti kerimesi, Deccal'in de aralarında bulunduğu bütün batıl ehlinin akıbetini dile getirmektedir.